Salam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Karamel yapım imzasını taşıyan Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisi kamera arkasından gelen özel muhteşem görüntüleri topladık. Sizler için video halinde sunuyoruz arkadaşlar. Emanet dizisinin güçlü oyuncu kadrosu ve başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem performanslarıyla Emanet dizi çekimleri hızla devam ediyor. Birbirinden güzel bölümleriyle, sürükleyici hikayesiyle izleyicileri ekranlara kilitleyen Emanet dizisi yeni bölümler çekiliyor arkadaşlar. Başarılı oyuncu kadrosuyla izleyici kitlesi toplayan Emanet dizisi reytingleri yüksek. Bizden bu kadar. İyi seyirler.